Ürünümüzün en çok tıklanan ilk 3 anahtar kelime arasında olup olmadığını ne kadar kolay öğrenebiliriz. Bunu bir dakikadan kısa sürede yapabiliriz. Hadi analiz kısmına geçelim. Burada multi-styler araması yapıyorum. Sonra anahtar kelime keşfine tıklayacağız. Şimdi bunu Chrome tarayıcısında açacağız. Buradan farklı haftaları veya ayları seçebilirsiniz. Ben ayı seçeceğim, son ayı. Daha sonra anahtar kelimeleri üretin. Şimdi ilk 3 sırada yer alan anahtar kelimelerin hangileri olduğunu bulacağız. Airwrap şekillendirici, Airwrap saç şekillendirici, Shark File Fusion. Bu anahtar kelimeler için ürünümüz, sağ tarafa geldiğinizde ürünümüzü göreceksiniz. Ürünümüz bu anahtar kelime için en çok tıklanan ürün oldu. Yanımızda Shark ve bir marka daha göreceksiniz. Ve bu iki ürün de en çok tıklananlar arasında. Aynı şekilde diğer anahtar kelimeleri de analiz ederek hangi anahtar kelimelerin en çok tıklamayı ve ürününüz için dönüşümü sağladığını anlayabilirsiniz.